Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hutbe irad etmek üzere minbere çıkıyordu. Birinci basamakta amin dedi. İkinci basamağa çıktı, amin. Üç basamaklıydı minberi zaten, amin dedi. Sahabe-i kiramın dikkatini çekmişti. Daha önce hiç yaptığı bir şey değildi. Minberden indikten sonra sordular. Ya Resulallah, neden üç defa üst üste amin, amin, amin dediniz? Cebrail aleyhisselam bana geldi, üç tane dua etti, amin de dedi, ben de amin dedim. Şimdi ben de bu hadis-i şerifi size aktarayım. Biz de Resulullah aleyhisselam gibi amin diyelim ve umalım inşallah. Bir kimsenin annesi, babası veya ikisinden birisi yanında yaşlandığı halde onlara iyilik ve ihsan sebebiyle cenneti kazanamazsa, cenneti kazanamayanın burnu yerde sürünsün dedi. Yani o kadar büyük bir mükafatı kaybetti ki ona daha ne söyleyebilirim? Çok yazık manasında. Bir mecliste adım anıldığında salatü selam getirmeyenin burnu yerde sürünsün. Yani o kadar büyük bir mükafatı kaçırmış olur ki ona artık söylenecek söz yok. Bir insan Ramazan ayına erişir, Ramazan'ı idrak eder, Ramazan'ın sonuna gelir de Allah'a kendisini affettirmeyi beceremez, bu şekilde de Allah'ın rızasını kazanamazsa onun da burnu yerde sürünsün. Yani o kadar büyük bir mükafatı kaybetmiştir ki ona söylenecek söz yok. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu hadisi şerifi mucibince o mükafatları kaçırmayalım diye programımıza tekbirlerle, salatü selamlarla başlıyoruz.